Bazen yağmur olup yağan, bazen okyanuslar dalgalara dönüşen, bir küçük ağacın, bazen karmaşık köklerle yol bulup yeryüzüne çıkan, bazen bir yaprakta kendini boşluğa bırakan, bir küçük inci tanesi, bazen derinlerde kabuğuna çekilip görünmez olan, Bazen güneşi içine alıp bir yıldız gibi parlar, bir küçük name Bazen neyzenin nefesinde beste olup yankılanan, bazen sözle buluşup dilden dile dolaşan, bir küçük aşk hikayesi yürüyen, bazen çağlarına karışıp aşk diye haykıran, bazen sır en çok aranan, çiçekli Çiçeklerle raks edip nektarıyla bereket saçan. Maşuk olup korkusuzca alevle buluşan. Bir küçük mum bulan. ateşiyle yamak duran. Her yerde hakkar aranlara rehber olan.